Öncelikle arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Rainbow White Parkur mu neydi? Her neyse ismi. Onu oynuyoruz. Yanımda Hasan var, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Daha fazla böyle video gelmesi için.
Ya hadi başlayalım o zaman. Ya başlat şunu.
Hey oğlum, ben macerada neyim oğlum ben? Ne? Do not cheat mi? Yok oğlum, beni şey yap ya, ben ziyaretçiyim sanırım. Oğlum her niye? Ha tamam, yok lan değilmiş. Ne bu, find the button? Ha değilmiş. Find the button sandım arkadaşlar bu. Buton. Hı. Evet, find the button, harbi butona basacağız.
Ya oğlum ne yapıyorsun? Bekle ben de geçeyim.
Sen botsun oğlum, sen bunları beceremezsin.
Ayıp oluyor.
Biraz değişik bir parkurmuş. Oho, ben buradan buraya mı? Nereye atacağım? Ha buraya.
Lan oraya niye atladın? Buraya bak pain. Buraya mı atlayacağız?
Evet, başka bir yere atlayamayız ki. Oradan oraya atacağım. Buslayacağım seni hadi.
Ha busla busla tamam. Ya da ya, aha bekle lan. Oradan atlayamıyorum.
Cam koymuş, evet.
Ne cam oğlum? Görünmez blok koymuş.
Yok oğlum, cam o.
Cam mı?
He.
Oğlum şeffaf cam falan mı?
Yok oğlum, bildiğin cam.
Bir. Aa bastın mı lan?
Bastım. Bastım.
Şimdi zıplayacağım mı?
Slime block'tan zıplayacağız.
Ya aga sen ciddi misin ya?
Ne kadar iğrenç. O geçtim. Yok, kolaydı. Bir şey diyeyim, <laughs> bence diğerinden daha kolaydı arkadaşlar.
Ben de geçtim. Ya oğlum aşağı düş. Ya zıplayamadım. Ay koşamadım.
Bu daha da kolaydı oğlum ya.
Var ya tam ben geçtim sen bastın ha.
Nereye gideceğiz? Aşağı mı atlayacağız?
Evet öyle.
Ha, merdivenden mi atlayacağız?
Oğlum baya kolaydı. Oğlum basılmıyor bu düğmeye. Ben niye basamıyorum? Basamıyorum düğmeye.
Çünkü sen mas.
Ya
Bir daha var. Ah, yanıyoruz bile.
düğmeyi almıyorsun ki.
Harbi demeye almıyoruz. Sadece yanıyoruz. Ne işe yarıyor o zaman?
Görüş alanı kısaltıyor. Eyvallah.
Basitti.
Ya.
Sön artık. Üf üf üf.
Heh, tamam söndü.
Heh, ben de söyleyeyim. Burayaymış. En sonunda düştüm ya. Lan ben nasıl düştüm buradan? Big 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 big.
Merhaba. Ya basamıyorum.
Oh shit.
Allah'ım.
Rabba rabba.
Ya ben niye basamıyorum ya?
Çık çık.
Basamıyorum oğlum basamıyorum.
Ne bileyim oğlum, kendi ziyaretçisindir belki, bir bak.
Ha aynen.
Ona bakamıyorum ki.
Çünkü hileler kapalı. O atla da artık.
Ya senin geçmen lazım. Ben düğmeye basamıyorum.
Biraz fazla uçtum.
Ya basamıyorum. Diyeceğim ya.
Çek beni kendine.
Çok kurtar.
<laughs> 2 saattir mal gibi buradan gitmeye çalışıyorum ya. Çek beni kendine.
Bir şey demeyeceğim, bekle.
Çek beni kendine.
Bekle.
Çek beni.
Bekle. Niye çekeyim oğlum, kendin yap.
Mal gibi kal orada.
Bastım.
Ha, nasıl yaptın lan? He.
Ya oğlum. Ya burada bir blok var.
Oğlum bu ne ya?
Ya oğlum bak bu bloktan atlayacağız.
Oğlum ha. İyi, onu da düşünmüş yani.
Aynen. Sarı bloktan atlamayacak mıyız? Yok, nasıl atlayacağız? Buslayacağız, buslayacağız.
Aynen. Busla beni. Oha, direkt <laughs> pembeye busladı. Bu ne kadar saçma bir şey.
O çömelmişim ben de diyorum niye koşmuyor?
Allah Allah.
Eşek!
Arkadaşlar oynamamızı istediğiniz bir şey varsa yorumlardan önerebilirsiniz.
Merhaba eşek.
Ya oğlum eşeğinin desinde.
Evcilleştirdim ya oğlum. Evcilleştirmiştim o kadar.
Oğlum nasıl evcilleştirdin? Elman bile yok.
Yo, tek attım. Buradan.
Elman mı vardı?
Yoktu. Üstüne bindim, evcilleşti.
O nasıl oldu oğlum?
Lan ana bu böyle bir şey miymiş?
Evet. Oğlum orada camlar var, görmüyor musun?
Ne cam oğlum?
Cam oğlum onlar.
Cam yok.
Cam oğlum onlar.
Hayır, görünmez blok var.
Cam oğlum onlar.
Ya
Ben indirmediğim için gözükmüyor. Sen.
oğlum görünmez blok var. Ne camı?
Ben de cam olarak gözüküyor.
Ya görünmez blok.
Cam. Hayır, ben indirmedim verileri. Bu yüzden arkadaşlar ben de cam olarak gözüküyor. Ve işte bu da bir avantaj arkadaşlar, verileri indirmemek.
Ya oğlum bir bekle sen de, Allah Allah ya, çatır çatır geçiyor adam.
Dikkat et bak, şurada cam var şurada.
Nerede?
Burada. Zıplayabildin mi? Yoktu çünkü.
Oğlum tekledim bile. Ne? Baba Piro geçiyor buradan, nereye gidiyor? Nereye gidiyor? Aa.
Aa!
Cam mı?
Yok, koşamadım. Giroy. Oğlum.
Oraya nasıl atlayayım?
Üf.
Baba Piro geçti. Tek hem de.
Oğlum yine mi ya?
Ne oldu ki?
Hiç sevmiyorum. Bak şurada cam var ha. Şurada cam var.
Bana ne oğlum, bana ne?
Tekledim.
Ya
Üf. Bu ne? Aa. Ben alttakine bakabiliyorum ama üsttekine bakamıyorum.
ne oğlum? Şimdi nasıl bakacağız?
<coughs> Hemen hızlıca geçelim. Bak dikkat et, burada cam var yine. Ha.
Yok bu sıcak mı?
Buslamaya gerek yok oğlum, sen keriz misin?
Yok.
Burayı ne için buslayacaksın?
1, 2, 3. Lan oğlum ben geçemedim. Bana vuracağını biliyordum.
<laughs> Ya sen nasıl beni düşürdün?
Çünkü ben baba piroyum.
Oğlum bak kendi yapacağın işi. Orada görünmez şey var, orada cam var.
Ya oğlum ben göremiyorum ama ya. Ya oğlum ortada mı görünmez blok var? Allah'ım kafayı yiyeceğim.
Baba geçiyor.
Ya ben buraya niye gidemiyorum?
Ay yine mi görünmez?
Gelemeyeceğim ben.
Buradan gel, buradan. Yok oğlum. Bunlar ha kapı lagı yapacağız.
Çek kapa şunu.
<laughs> Ne yaptım? Ha orada en çubuğunu atacağız. Çubuk taksi.
Gene mi görünmez blok var?
Evet.
Bakayım. Evet.
Oğlum biz keriz miyiz? Direkt şuradaki merdivene çıkalım. Diyeceğim de buradaki merdivene çıkamıyormuşum. Burada da görünmezden kapatıyor. Evet bak beni takip et.
Ya seni takip etmem gerek yok. Aşağıda oklar var. Ya oğlum sen cam olduğu için rahatça yapıyorsun. Ben ok olarak gösteriyor.
Bana ne oğlum? İşte arkadaşlar siz de eğer böyle şey yapmak istiyorsanız verileri indirmeyin.
Hayır. Hero. Cidden cam olarak gel bu sıcağım bu sıcağım.
Ne?
Gel bu sıcağım.
Okey. Neredesin?
Buradayım.
Bekle. Heh.
1, 2, 3.
Helal. Bitti. Basitti.
Neredesin oğlum? Ya oğlum ciddi misin sen ya?
Üf. <laughs> En cringe. Bu kıramıyor mu? Bak burada yine görünmez bloklar var.
Oğlum zıplama var. Çekirge gibi zıplıyorum.
<laughs> Lan oğlum yanlışlıkla vurdum sana. O beni şu slime'ın üstünde zıpla buslasana Hasan.
Tamam.
Bir dakika dur. Dur bekle bekle. Lan oğlum zıplamadan duramıyorum.
1, 2, 3.
Dur lan dur oğlum dur dur.
Ben zıplasam zıplarım bu arada.
Ya oğlum zıplayacağım dur. Lan. Arkadaşlar çok cringe.
2, 3.
<laughs>
İçlik yaptım.
He.
Basamıyorum ama ya.
<coughs> Cam var da bu yüzden.
Ya oğlum vurma vurma.
<laughs>
Ya.
<laughs> Oğlum seni busladım işte. Beni şuraya buslasana.
Nereye?
Dur buslama ya da boş ver.
Sen nasıl oraya gittin lan?
Zıplayarak.
Görmedim seni. Her ikinci bloktan geldim.
<laughs> Yok. Arkadaşlar benim kardeşim biraz körü de.
Yok oğlum.
Kusuruma bakmayın.
Gel bus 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 yapacağım. 1, 2, 3.
Oğlum.
Almasın oğlum ya. Aşağı düştü.
<laughs> Vursana.
Hayır aşağı düştü.
Hayır oğlum zıpladım.
Ama aşağı düştü. Ya ben de aşağı düştüm.
Vurmadın ya.
Şuraya düştüm. Sonra buradan zıplayıp oraya gittim.
<laughs> Ya oğlum busla beni.
1, 2, 3. Abi.
İşte arkadaşlar bussun iyi yanı böyle. Heh pasta.
Pasta. Sen
Ah! Pasta yiyerek bölümü geçtim. Oğlum ne kadar iğrenç.
bu Wither'ların kafasına ağzına. Wither'ların ağzına. Oğlum beni nasıl düşürdün?
Allah Allah.
Ya beni nasıl düşürdün ya?
Oğlum bak bir dur. Arkadaşlar büyük ihtimalle tek videoya sığmayacak.
Ya bakalım ya.
Bunu geçtikten sonra.
Oğlum geçemiyoruz lan, yürü, ben sıkıştım burada.
Çıktın oğlum, nasıl sıkıştın? Beni şunun üstüne busta benim. Bunun üstüne busta.
Bak şuraya gel benim.
Bu. Oğlum bekle bekle oğlum. Busta beni busta. Lan oğlum buraya doğru busta. Ya sen buslama boşver.
Ya oğlum vurma ya.
Ya oğlum bak dur.
Elim çarptı.
Elinin ayarını. Buslayacağım, zıpla.
Sen
Zıpla. Ya oğlum. Ya sen! Oğlum en sondaydım. Gerizekalı mısın?
Ben de orada düştüm.
<laughs>
Hayır böyle.
Kaç canın kaldı?
İyi. Ya gitmiyor ki.
Gidiyor lan, nasıl gitmiyor? Benim bir ara yarım kalbimi götürmüş. Senin yüzünden geçemedim oğlum.
Zıpladım oğlum bak.
Yeter artık. <laughs> Yeter.
<laughs> Gel zıplayalım.
Hayır oğlum buslama. Ya.
Ya.
Bak senin de bir daha videoya gelirsen.
Kendini ayarla bak, ne olduğunu
Ya oğlum.
Ya bak şu benim üzerine
Ya tamam bekle o zaman. Şöyle buslayayım. Bekle. Lan bekle bekle. Bekle.
Lan çıktık mı?
<laughs> Evet. Hayır. Beni oradan da boostlaman lazım. Bir daha boostla, bir daha boostla. <laughs> Ay boostlamanı ya.
Zıplayacağım oğlum.
Zıpladım. Arkadaşlar şuraya geçip bitireceğim de bunun yüzünden geçemiyorum.
Ya ben ne alaka oğlum ya? Benim suçum var. Benim yanıyor.
Evet arkadaşlar gel yanıma, gel yanıma. Bir kapanış yapacağız. Kapanış yapacağız. Kapanış yapacağız.
Ama
Evet arkadaşlar sonraki videoda görüşmek üzere.
Şimdi zaten.
Evet bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.